Balıkesir'in Edremit ilçesinde Kaz Dağları'nda çıkan orman yangını kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Kaz Dağları'nın eteklerinde bulunan Kavurmacılar Mahallesi yakınındaki ormanlık alanda henüz bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Alevlere ilk müdahale havadan yapıldı. Bölgeye on iki helikopter, üç uçak ve yüz kırk personelle karadan müdahaleye devam ediliyor. Yangın çıkan arazinin sarp olması ve dar patikalar nedeniyle yerden yürütülecek çalışma için ekipler olay yerine güçlükle ulaşabildi. İş makineleriyle yol açılarak ekiplerin geçişi sağlandı. Yerleşim alanlarına uzak ancak kuvvetli rüzgarın olduğu bölgede yangınla mücadele sürüyor.
Orada bak. Neresi? Pınarbaşı'nın üst kısımları ama yani.
Balıkesir Valisi Hasan Şıldak, yangının tek noktada başladığını belirterek söndürmek için çaba içinde olduklarını aktardı.
Ülkemize mal olmuş en değerli orman alanlarımızdan biri. Buradaki müdahalelerle en seri şekilde e, söndürme faaliyetimizi gerçekleştirmeyi umuyoruz. Çok sıkı şekilde ve takibi çok iyi bir koordinasyonla sürdürülen bir çalışma yapıldığını ifade edebilirim. Gerek Tarım ve Orman Bakanımızla gerekse diğer ilgili birimlerle koordinasyonu sürdürüyoruz. Burada belirtmek istediğim husus şudur. Yangın bazı basın yayın e, organlarının yayınlarında iki ayrı noktada başladığı ifade edildi. Bu gerçeği yansıtmıyor. Yangın şu anda bulunan, e, yanan bölgede tek bir noktadan e, oluştu.